Merhabalar sevgili dostlar, nasılsınız? Bugünkü konumuz ilişkiler. Malum piyasada pek çok laf dolaşıyor. Koca terbiye edilmez, terbiyelisi alınır. İşte karı şöyle terbiye edilir, e, karnından e, sıpayı, sırtından sopayı eksik etmeyeceksin gibi e, evlilik sonrası e, çiftlerin birbirini terbiye etme, değiştirmeye, dönüştürme çalışmaları çok yoğun. E, hesaplar gırla gidiyor. O zaman ben de ne diyorum? Aile evlilik çift danışmanı ve ilişki uzmanı olarak eşler terbiye edilmez. Baştan zaten terbiyeli eş adayıyla eşle evlenilir ve iş sorun baştan çözülür diyorum. Aman dikkat edin. Hoşça ve dostça kalın. Sevgiler, selamlar olsun. Kendinizde ve sevdiklerinizle barışık kalın. Allah'a emanet olun.